Emko Elektronik'ten merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle online hata ayıklama ve simülasyon özelliklerini öğreneceğiz. Bu özellikleri daha iyi anlayabilmemiz adına ufak ve basit bir uygulama yazdım. Uygulamadan kısaca bahsedecek olursam, fiziki X0 girişime enerji geldiğinde M2 bitini set ederek, M2 biti set olduğunda da Y0 fiziki çıkışımı aktif ederek ve bunları istediğim zaman aralığında aktif edip istediğim zaman aralığında pasif ettiğim bir uygulama. Bu döngüyü de istediğim kadar devam ettirebilmek için sayıcı kullandım. Şu an simülasyonla başlayalım. Simülasyon bizim dışarıdan gelen fiziki tepkimeleri göremediğimiz fakat yazdığımız programı simüle ederek, yani online olmadan, fiziki herhangi bir giriş çıkışa hükmetmeden programı inceleyebildiğimiz kısım. Şimdi ben burada start girişim aktif olduğunda çıkışımı aktif ediyorum. Çıkışımı T0 timer'ının saydığı sürece aktif konumda, T10 timer'ının saydığı sürece ise pasif konumda tutuyorum. Ve bu döngüyü de C0 sayıcımın değeri kadar devam ettiriyorum. Şimdi ben T0 değerime, T0 timer'ım için D veri alanına 50 değerini giriyorum. Bizim daha önce de bahsettiğimiz videolarda zaman çarpanımız 10 olduğu için buraya 50 girdiğimde gerçek anlamda 5 saniye saymış olacak. 50 değerini set ettim. Daha sonrasında da bekleme timer'ım, yani T10 için D10 değerini giriyorum. 5 saniyede bekleme değeri tanımladım. Ve bu döngümün 3 defa devam etmesini istiyorum. Onun için de sayıcımın değerini 3'e set ediyorum. Daha sonrasında start girişimi push buton gibi düşünerek on ve off konuma getiriyorum. Şu anda gördüğünüz gibi çıkışım önce aktif oldu, sonra pasif konuma geçti. Pasif konum süresi bittikten sonra tekrardan aktif konuma geçti. Aktif konum süresinden sonra pasif konuma tekrardan geçti. Ve sayıcım saymaya devam ediyor şu anda. İki defa döngüm devam etti.
Üçüncü döngüyü tamamladıktan sonra ise program tekrardan sayma işlemine devam etmeyecek ve çıkışım bir daha aktif olmayacak. Şimdi ben simülasyondayken fiziki olarak X0 girişimi tetikleseydim bunu simülasyonda izleyemeyecektim. Misal şu anda start girişimin aktif olup olmadığını gözlemlemek adına start girişime tetikleme yapıyorum. Şu an sizin ekranda da gördüğünüz gibi tetikleme yapmama rağmen herhangi bir tepki almıyoruz. Daha açıklayıcı olursak şu an online hata ayıklama moduna geçelim. Online hata ayıklama moduna geçtiğimizde ise şu anda yine start girişine tetikleme verdiğimde şu an X0 girişinin ekranda aktif olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Az önce start girişimizi kendimiz <clears throat> simülasyon üzerinden on konuma getirmiştik. Şimdi de aynı uygulamayı dışarıdan tetiklememizle yaptıralım. Burada D0 ve D10 değerlerimiz 50'de. Şu an uygulamamız start versek dahi başlamıyor. Çünkü önlerine karşılaştırma ve komutları koymuştuk. Bu karşılaştırma komutları bize neyi sağlıyor? Sayıcımız ve D100 değerindeki değerimiz eşit değilse çalışmanın devam etmesini istiyor. Şu anda biz uygulamayı tekrardan başlatabilmek için sayıcı değerimize 0 değerini set ediyoruz. Daha sonrasında uygulamamız kendiliğinden devam etmiş oluyor. Biz bunu kendimiz dışarıdan tetikleme yapmak istiyoruz. Onun için içerisinde yazılı değerlerin sıfırlanmasını sağladık. Tekrardan online hata ayıklama moduna Şimdi de simülasyonda yaptığımız işlemi online hata ayıklamayla, fakat start girişini program üzerinden on veya off konumuna getirmeden fiziki olarak on off konumuna getirerek yapalım. Online hata ayıklamaya giriş yapıyorum. Daha öncesinde yaptığınız bir işlem varsa burada yazılı değerlerden kaynaklı programınız doğru çalışmayacak olabilir. Onun için online hata ayıklamaya geçtiğinizde PLC'nizi stop konumuna ve daha sonrasında run komutuna getirdiğinizde içerisinde yazılı değerler silinmiş olacaktır. Burada yine alt tarafta gösterdiğimiz üzere stop konumuna getirdiğimizde PLC'nin ışıkları kırmızı renkte, run komutuna getirdiğimizde ise yeşil renkte yanmakta. Şimdi T0 yani benim çıkışımın aktif kalacağı süreyi belirleyen timer'ımın D0 veri alanına 50 değerini set ediyorum. Bahsetmiştik. Bu gerçek anlamda 5 saniye. Bu gerçek anlamda 5 saniyeye tekabül ediyor. Ve döngümün 5 defa devam etmesini istiyorum. Şu anda programım çalışmak için hazır durumda. Fiziki tetikleme geldiği anda çalışmaya başlayacak. Şu anda tetiklemeyi verdim ve çalışmaya başladı. Belirlediğim süre zarflarında belirlediğim adet kadar saydıktan sonra işlemini tekrardan bitirecek. İzlediğimiz gibi konum değiştiriyor. Belirlediğim süre kadar aktif kalıyor. Belirlediğim süre kadar pasif kalıyor. Daha sonrasında bu döngünün kaç defa devam ettiğini sayıcı üzerinden sayıyor. Ve sayıcımdaki değer ile girdiğim değer eşit olana kadar devam ediyor.
İki değer birbirine eşit olduktan sonra programım bir daha devam etmeyecek ve şu an CV0 değerim ve D100 değerim birbirine eşit olduğu için program tekrar devam etmiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.